Merhaba canlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere PUBG Mobile'da redeem code vereceğim. Hem de 9 tane redeem code vereceğim. Nasıl hediyeler alacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Ben bir tanesini yanlışlıkla kullandım. Size göstermek için kullanmayacaktım ama hani ne olur ne olmaz diye bir tanesini kendi hesabıma yükledim. Gelin bakalım bize ne yollamış abi. 4 tane kod ödülünü kullan diye hediye gelmiş. Parçacık yollamış abi. Süpermiş. Başka 5 tane de GIF gibi bir şey vermiş abi. Bunun çok bir önemi yok. Onun dışında da aynı şekilde bir tane daha hediye vermiş. Yani bunların pek bir önemi yok ama elimde 9 tane kod var dediğim gibi neler vereceğini hem birlikte göreceğiz hem de sizler kendi hesabınıza yükleyebilirsiniz rahatça. Sizlerden ricam videoya like atmanız. Like atarak videonun keşfedilmesine yardımcı olabilirsiniz. Daha çok insanın karşısına çıkabilirim böylelikle. Onun dışında sınırlı sayıda kodlar geldiği için kanala abone olup mutlaka bildirimleri açmanız gerekiyor. Yeni gelen kodları paylaştığımda da bildirimi aldığınız gibi videoya gelin ve sınırlı sayıda gelen kodları ilk siz alın abi. Şöyle hızlıca geçelim. PUBG Mobile redeem kodlarını sizlere vereyim ve nerede yükleyeceksiniz hepsini anlatmaya çalışayım. Arkadaşlar internet tarayıcısına geldikten sonra PUBg Mobile redeem code şeklinde aratıyorsunuz ve en üstte çıkan PUBG Mobile'in kendi resmi sayfası. Buradan hesabınıza yüklemeniz lazım. Daha sonrasında karakter ID yazan yere kendi ID'nizi yazıyorsunuz. Hızlıca ben kendi ID'mi yazayım. Evet arkadaşlar, kendi ID'mi yazdım. Her seferinde ID ile uğraşmayacağız. Ben not defterine ekledim. Sırayla alalım abi. Sizler de durdurursunuz. Evet arkadaşlar, şuraya yapıştırdım. Sizler de bu kodu kullanıp ödülünüzü alabilirsiniz. Şöyle hemen deneyelim. 2941 şeklinde de bir kod vermiş. Redeem dedikten sonra lütfen onayladıktan sonra OK'yi verin diyor yani. Burada resmen OK'yi verdik ve redeem dedi. Yani hesabımıza gönderdi bu hediyeyi. Tek tek bakmamıza gerek yok. Bence toplu olarak bakarız hediyelere. Her neyse şöyle ikinci kodu vereyim ben size. Şu an ekranda görmüş olduğunuz ikinci redeem kodumuz. Bunu da gidip kendi hesabınıza gönderebilirsiniz. Şöyle kod değişmiş, onu yenileyelim. Yazdıktan sonra tekrar redeem diyorum ve okeyliyorum. Aynı şekilde bunu da kendi hesabımıza yolladık. Üçüncü kodumuza geçelim. Üçüncü redeem kodumuz. Bunu da gidip kendi hesabınıza gönderirsiniz. 63 63 şeklinde bir kod daha var. Ona da girdikten sonra redeem diyoruz ve okeyliyoruz abi. Bunu da kendi hesabımıza gönderdik. Bakalım neler verecek, ben de merak ediyorum yani. Nasıl hediyeler alacağımızı bilmiyorum çünkü. Arkadaşlar görüyorsunuz, çok hızlı şekilde redeem kodları veriyorum. Sizlerden ricam videoya like atmanız. Çünkü like atarsanız daha çok kişinin karşısına çıkabiliriz. Kanala abone olup bildirimleri tüm yapmayı da unutmayın. Diğer kodumuzu veriyorum hemen. Evet canlar, şu an ekranda gördüğünüzde bir diğer kodumuz. Aşağıda değişen güvenlik kodunu girelim. 99 95 şeklinde, yanlış girdim. Şu anda doğru. Hani ben bunu kullanmış olabilirim bilmiyorum. Dördüncü ya da beşinciyi kullanmıştım çünkü. Bakalım bunu mu kullanmışım? Yok, bunu kullanmamışız abi. Şu anda posta kutumuza bu kodun da hediyesi gitti. Şöyle hemen beşinci kodu alalım. Evet, sanırım bu kodu kullanmıştım ya, öyle hatırlıyorum. Yanlış olmasın ama göreceğiz birazdan. Kodu kullandığım için hesabıma göndermeyecek.
Daha öncesinde bu kodu kullandın gibisinden bir şey diyor. Benim hesabım kullandığı için tekrar hediyeyi göndermiyor. Sizlere gönderecektir. Diğer kodu vereyim. Evet arkadaşlar, bu vereceğim kod da 6. kodumuz olacak. Şöyle girdim. 43 64 şeklinde güvenlik kodu var. Onu da girdik ve okeyledik. Evet, bunu sorunsuz bir şekilde hesabımıza gönderdi. Hemen 7. kodumuzu veriyorum. Bu ekranda görmüş olduğunuzda 7. redeem kodumuz. Hemen giriyorsunuz, durduruyorsunuz burada. Yani burada durduruyorsunuz. Gidip kendiniz hemen girdikten sonra videoya devam ediyorsunuz. 85 13 şeklinde de bir kodumuz varmış. Güvenlik kodu, onu da girdik abi. Okeyledikten sonra hesabımıza gönderdik. Umarım boş hediyeler yollamıyordur. İnşallah sınırsız kalıcı kıyafetler falan yolluyorlardı diyeceğim ama hiç zannetmiyorum. Her neyse, diğer kodumuza geçelim. Bu da vereceğim 8. kod. Bunu da hemen durdurun abi. Hızlıca kendi hesabınıza gönderin. 4922 şeklinde güvenlik kodumuz var. Onu girdim, okeyledim. Tamamdır, bu da hesabımıza düştü. Son kodumuza geldik arkadaşlar. Onu da vereyim hemen. Evet canlar, bu da bizim son kodumuz. Bunu da gidip kendi hesabınıza gönderebilirsiniz. Sonuncu redeem kodumuzu da hesabımıza gönderdik. Hemen oyuna geçelim. Bakalım nasıl hediyeler göndermiş bizlere. Oğlum bayağı bir yollamış. Yani bu kadar <laughs> yolladıysa çok iyi hediyeler çıkmaz diye düşünüyorum ama bakalım. Evet, bundan bir tane almıştık önceki koddan. Ya aynılarını vermeyin abi. Neyse, almayacağım. Tamam, bu olur abi. 5 tane 5 tanedir. 2 tane parçacık, bak burası iyiymiş abi. Tamam, bu da olur. Buna da okeyiz. Kıyafet falan da vermiyor musun kanka? 2 tane daha parçacık verdi. Bunu almayacağım. Almayınca da karıştırmayalım ortalığı. 2 parçacık daha geldi. 5 parçacık daha. Bunu geç. Geç bunu. Bunu alabiliriz. Bunu aldık. Hayır, seni almayacağım abi. Seni de almayacağım. Oğlum kıyafet yok mu be? Gerçekten kıyafet yoksa beni üzersin bu arada. Sadece parçacık vermedin değil mi? Ben de hediyelerin ne olduğunu bilmediğim için sizlerle beraber öğreniyorum yani. Benim için önemli olan redeem code bulmak ve sizlerle paylaşmak. Tamamdır, bu parçacığı da aldık. Bunu da aldık. Ama ben kıyafet vereceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kıyafetimiz buradaymış. Bir günlük veriyormuş ama o kadar kod arasında kıyafet olması gerçekten üzülürdüm. Paraşüt de vermiş abi, süper. Oğlum çanta da verdi. Güzel güzel. Çanta da aldık, kıyafetimizi de ve paraşütü de aldık abi. Onun dışında yine parçacıklar. İyi parası verdi. Bir kıyafet daha vermiş. Lan bunu kullanmasaydık, süreli zaten ikisi. Neyse gitti. Bir de kurbağa kafası vermiş abi. O da güzel. Tamam, tamam, bunlara okeyim abi. 500 de BP vermiş. Temiz abi. Yani diğerleri boş olanlardan, onları hesabıma almadım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kıyafet falan da alabildik. Gelin şöyle kıyafeti üzerimizde deneyelim. Buradan denemeyeceğiz tabii. Envantere gidelim. Kurbağaya dönüşmek istiyorum. Nereye gitti lan o?
Alınma tarihine göre desek son gününcüyü ver. Aynen. Kurbağa neredeydi? Kurbağa kafası buradaymış. Evet canlar, şöyle bir tipe dönüştük. Çok hoş gözükmese de bedava bir günlük aldık yani. Buraya kadar izlemiş olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoya like atarak daha çok kişinin karşısına çıkmamı sağlayabilirsiniz. Kanala mutlaka abone olup bildirimleri açıyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra gelecek olan redeem kodlarından ilk siz haberdar oluyorsunuz. Seviliyorsunuz. Kendinize çok çok dikkat edin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.